Selamünaleyküm. Cümle giden insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Turuncu kediyi yemek getirdim. Turuncu kedi arıyoruz şu anda. Bakalım buralarda mı turuncu kedi? Turuncu kedi. Turuncu kedi. Pis, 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 pis. Sabahlar olmuyor bazen. Ondan bilmiyorum. Pis, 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 pis. Ben diyorum ona sabahlar gel. sekiz elli beşte dokuzu beş geçe arası, dokuz on geçe, şu anda saat dokuz on geçiyor. Nasıl? Takriben saat dokuz on geçiyor. Evet. Ha, geldim ben. Wow. <laughs> Gel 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 gel. Şurada bir tane ama şey bulacağız biz. E, kağıt bulacağız. Dur dur dur. Kağıt gel gel gel. Gel var bir tane kağıt bulmamız lazım, dur. Direkt ben bunu yere veremem ben. Ha var orada kağıdımız varmış, gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bir dakika. Şekilde görüldüğü gibi turuncu kedinin, wow. Açılmıyor bu. Zor aç. Tamam mı abi, gel. Geldik. Geldik geldik geldik. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir dakika dur. Bir dakika izin ver ama. Çok az izin ver. Bak öyle bir alakam var, bazen izin vermiyorsun ya.